Ya arkadaşlar ben şeyi soracaktım. Lütfen beni bilgilendirin. Çünkü tam çözemedim. yirmi dört Temmuz e, geçti.
E, Lozan anlaşması
bitecekti.
Ama bitmedi. Hani o bitince ayaklanacaktı.
Yok bunu kullanacaktık, şunu kullanacaktık. Engeller vardı ya, o engeller kalkacaktı. Hani seçim sözü gibi bu
sözü de mi yalandı acaba?
Yok ama o Müslüman adam, o yalan söylemez. Ama tabii ki merak ediyorum. Hani Lozan anlaşması yirmi dört bitecek, yirmi dört Temmuz bitecekti ya. Bitmedi. Şimdi
onu seçenler, onu sevenler hesap soracak mı?
Ya başkanım seçimde verdiği sözleri tutmadı. Türkiye'nin haline bak. Ya yirmi dört Temmuz hani Lozan bitecekti, o da bitmedi. Ya sen niye hep kandırılıyorsun diye bir soracak mısınız? Yani bir kere de ona hesap soracak mısınız? Yani suçu hep başkasına vereceğinize, bir de tek adama verdiğiniz haklardan sonra bu ülkeyi nasıl bu hale getirdiğini soracak mısınız? Ama bunu sormadan önce lütfen sadece yirmi beş, ay yirmi dört Temmuz'u sorun. Lütfen Lozan anlaşması niye bitmedi?
Alem biliyor adam değilsin. Böyle geldin öyle gidersin. Dilenme benden, aşk dilenme. Tek sözüm sana Allah versin.